Gonna let them all know. We got the power. We got
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar maçı gerçekten dört gözle bekliyor gibi görünüyor. İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı. Kısa pas. Gol! Harika vuruş, güzel gol. Tekrar. Kısa pas. Şut. Harika. Topu kendi aldı. Güzel bir defans. Serbest vuruş. Şut! O gol attı. Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor. Kısa pas. Topu çaldılar. Top çalma. Kısa pas. Topu kendi aldı. Kısa pas. Topu kendi aldı. Gol! Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok. Tekrar. Kısa pas. Bu oldukça iyi. Topu kendi aldı.
Topu kendi aldı. Topu kendi aldı. Güzel bir defans. Ne kadar harika bir fırsat. Bu mükemmel bir gol. Top içeride. Harika vuruş. Güzel gol. İşte top geliyor. Topu kendi aldı. Uzun pas. İyi kurtarış. Kısa pas. Maçın ilk yarısı bitti. İkinci yarı başlıyor. Kısa pas. Out atışı. Çok güzel uzun pas. Çok hoş ara pas. Sarı kart. Hakem rakibe serbest vuruş verdi. Bu oldukça iyi. Uzun pas. Gol! Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. Tekrar. Kısa pas. Topu kendi aldı. Kısa pas. Çok güzel uzun pas. Kısa pas. Kısa pas. Kısa pas.
Bu oldukça iyi. Topu çaldılar. Harika bir şut. Gol attı. Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok. İşte top geliyor. Kısa pas. Topu geri aldılar. Kısa pas. Bu oldukça iyi. İyi bir defans. Çok güzel uzun pas. Kısa pas. Ne içten bir zafer. Liderler oyundan
Let's